Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri. Bugün sizler için Yalı Çapkını dizisinin yepyeni muhteşem görüntülerini, fotolarını, analizlerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Bakalım yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Seyran yeni bölümünde hamileliği ortaya çıkması bekleniyordu. Ferit Seyran'ın hamile olduğunu öğrenince çok mutlu olacaktır. Bildiğimiz üzere e, Suna falcıya gidiyordu ve artık Hattuç'un yardımıyla falcının iç yüzünü ortaya çıkarttı. Falcı çok yalancıydı arkadaşlar. Suna için Ferit tekrardan kardeşinin eşi konumunda daha ileri gitmeyecek. Suna bu hatasından dönmesiyle Kaya'ya böyle düşünmeyecektir. Kaya ve Suna birlikte yepyeni hayat yaşayacak. Hoşçakalın arkadaşlar.